Dalıma, yaprağıma, bir bakışın can verdi kurumuş toprağıma. Çiçeğe durdu kalbim, içtim parmaklarından, göz çeşmem suya ayırdı sevda kaynaklarından. Bir aydınlık denizin sonsuz derinliğinde, yüzüyorum gözünün yeşil serinliğinde. Bir ışık, bir kelebek, biraz çiçek, biraz kuş, yeni bir ülke yüzün ellerimde kaybolmuş. Soluğun bir kuş gibi uçuyor ellerine. Kapılıp gidiyorum saçının sellerine. Gözlerinden göğüme sayısız yıldız akar. Bir gülüşün içimde binlerce lamba yakar bir kurtuluş duran çağrılsa senin adın sesin ne kadar sıcak sesin ne kadar yakın tabiat bir bembeyaz gelinlik giymiş gibi yüzüme kar yağıyor sanki elinmiş gibi sensiz geçen zamanı belli yaşamamışım sensizlik bir kuyuymuş onu aşamamışım bir yol buldum öteye, geçerek gözlerinden, işte yeni bir dünya, peygamber sözlerinden. Ölüm bize ne uzak, bize ne yatın ölüm, ölümsüzlüğü tattı, bize ne yapsın